Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sarı bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım altı, altı, altının katları artı iki. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben ilmek attıktan sonra üstüne bir sıra ters gittim. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmek ters örüyorum. iki, üç. üç ilmek düz. bir, iki, üç. Modelin ön yüzünde üç ilmek ters, üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek tersimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzünde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Burada hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka sıradan bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. üç, üç tersimizi örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Buradaki üç ilmeğimizi ters şekilde kesiyoruz. Bir doluyoruz. üç tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir tane doluyoruz. Buradaki üç ilmeğimizi ters kesiyoruz.
Bir doluyoruz. Tekrar üç ters ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. Buradaki üç ters ilmeğimizi üç ters olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz. üç tane ters. Ön yüzümüz böyle. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelin adı zaten üç ters bir büz. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelin ön yüzündeyiz. üç tersimizi örüyoruz. Yine bu sıra üç ters üç düz. Sıra sonuna kadar üç ters üç düz. üç ters üç düz. üç tersimizi de örüyoruz. Arka sıradayız. Arka sırada zaten hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz burada. Arka sırada hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. üç ters. Yine aynı bir ilmek artırıyoruz. üç tane üç ilmeği birlikte kesiyoruz ters olarak. Bir doluyoruz, üç ters. Bir doluyoruz, üç ilmek ters.
Bir doluyoruz. üç ters. Bir doluyoruz. üç düz ilmeğimiz var ya, onu ters olarak kesiyoruz. Tekrar bir ters, üç tane şey, bir artırıyoruz. üç tane ters örüyoruz. Modelin tekrar arka yüzündeyim. Arka yüzünde zaten hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Model belli olmaya başladı. Yine üç ters ilmeğimi alıyor, örüyorum. üç düz, üç ters, üç düz, üç ters, üç düz, üç ters, kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Biliyorsunuz modelin arka yüzünden hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modeli iki kez kurduk. Model belli oldu. Zaten çok kolay bir model. Çok da şık bir model. Her yerde kullanabilirsiniz. Burada tekrar yine aynı üç ters, üç taneyi büzeceğiz. üç ters, üç büzeceğiz. Bakın model belli oldu zaten. Ben size zaten kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Bakın bu da modelimizin ilerlemiş hali. Çok güzel. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu da sizinle beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.